Şimdi bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Pam pam pam. Uf. Bu arada baya bir baya bir şey var yani, artık büyüler falan var. Öyle büyüler yapacağız. Artık hangi büyüyü nasıl yapacağım? Onun hiçbir şey bilmiyorum abi. Bayağı sıkıntılı. Şimdi burada tatlı bir yerdeyiz. Ee, onun dışında burada büyücülerimiz var. Ama daha hiç etkileşime geçmedim bunlarla. Aynen, bunlar büyü yapıp bize büyü öğretecek tipler mi? World Map var abi. Evoker Fort Attack Plans. Sonra Villager Bible var abi. Villager'ların e, İncil'iymiş. Anda Sağlık üç, Greater Potion of Healing. Baya baya şeyler veriyorlar. Bunlar kendilerini araştırmaya adamış adamlar. Onları anlayabiliyoruz. Ama onun dışında bu adamlardan, bu bilginlerden sanırım o kadar da fazla yok. Bir iki tane görebildim. Ee, bir tane, iki tane derken bir tane adam iki tane adam kadar sağlam bir adam zaten. Başka yok. Bakalım başka bulabilecek miyim? Önemli olan o. Büyük ihtimal şu kulelerde yaşıyorlar ve o kulenin etrafında dolaşıyor o yüzden. Mesela adamın namına bak ya. Hiçbir köylünün bu şekilde havalı bir şekilde yürüdüğünü e, görmemiştim şu ana kadar. Adam tarz. Ha, bir de şey var. Bunların koruma versiyonları var. Şimdi burada kamp ateşiniz var. Bu ne oğlum? Bottle of Lightning. Yıldırımın falan mı hapsettiniz abi? Ne kadar saçma ilginç şeyler görüyorum ben. Burada kapılarınız var. Şöyle geliyorsunuz. Burada ne var? Arcane Essence diye şeyler var. Fortify Scroll var. Bu nadirmiş bayağı. O ben neler görmek durumundayım ben. Ne, neler yaşıyorum şu an. Çok acayip ilginç şeyler olmaya başladı. Ayrıca ben ee... ha evet, M'den açıyordum. O kadar uzun süredir oynamadım ki neyi nereden açtığımı bilmiyorum. Şu Lightning'leri şuraya atayım abi. Onun dışında şu Essence'ları da alayım ya da ben önemlilikle şu Laser Gatling arada bir işimize yarıyor. Şu Essence'ları atayım. Şu Divine Pearl'ler ee, anında sağlık eki değil. Uncommoning. Bunlar bu nadir olduğu için bunu alacağım abi. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Onu yarı yolda öğreniriz diye düşünüyorum. Daha fazla uğraşmaya gerek yok. Kafayı yormaya gerek yok. Aha. Dinozor nerede? Dinozor abi maalesef benimle gelmediği için farklı bir yerde kalmak zorunda kaldı. Sadece Leviathan'la beraber takılıyorum. Ee, o boss'u tekrardan buluruz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Inscription Table. Evet, burada büyülerimizi yapabildiğimiz bir alan var abi. Evet, işler bayağı ilginçleşiyor. Gitgide. Şuradan şurayı kırayım da abi. Doğru, benim böyle bir şeyim yoktu. Bu kazma yerine geçebiliyor ama öbürü yok. Balta yerine hiçbir şey almadık şu ana kadar. Tamam, burası onların kuleleri. Ve burada birden fazla var. Sen de mi konuşmuştum az önce ben? Yok, bu ilgilenmiyor. Bu da ilgilenmiyor. Aa, birden fazlası var. İlgileneni de var, ilgilenmeyeni de var. Tamam, ben biraz yolculuk yapacağım bu arada. Gideceğim belli alanlar var. Yani var ama ben bilmiyorum işte. Bulmamız gerekecek. Sadece etrafta öylesine uçuş yapacağım abi. Şimdi, şimdi, şimdi. O zaman şöyle yapalım. Ben direkt olarak şuradan normal hızlandıralım abi kendi helikopterimizi.
Buradan yolumuzu buluruz. Çok fazla şey var zaten. Fazlasıyla aa, yeni yapı var. Ee, gidip de ne bileyim ejderhalar bulabileceğiz. Ama asla okyanustan gitmek istemiyorum. O yüzden şu tarz bir dönüş yapıp etrafta dolaşsak daha mantıklı olabilir. Ta, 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 ta. Fortnite gelir mi? Yok, Fortnite gelmeyecek şu an ya. Fortnite zaten yayında geçen ghostlanıyormuşuz. Aynı Elo'da ben e, Meriç'le tekrardan girdim abi. Gayet oynayabiliyordum. Yayına gelip yayında tam olarak nerede olduğumu bilen birçok kişi olduğu için yani en azından aynı lobiyi tutturan iki pro oyuncu olunca e, gerisi geliyor. O yüzden yapabileceğim hiçbir şey olmuyordu. Öyle de bir durum. Aha mesela bak, dünya bozulmaları başladı bile. Burada yeni bir şey olduğu belli. Ama istediğimiz bir şey mi onu bilmiyorum. Neyse biz yine de hani ejderha falan bulana kadar gideceğiz. Bir de Chemical X denen bir tane formül var abi. Biliyorsunuz şu mutant yaratıkların olduğu. Bir zombiyi alıp mutantlaştırabiliyorum ve onunla savaşabiliyorum gibi şeyler. Onları da deneyeceğim ama neyde deneyeceğimi hiç bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Abi YouTube kanalın gitti, abi YouTube kanalın gitti. Abi şöyle bir sen git bir, sen de bir git bir süreliğine. Bir rahatlarsın abi. Ne YouTube kanalı gitmişmişmişmiş. Arkadaşlar ben YouTube'da artık böyle saçma salak linklere basmıyorum. Gittiyse de çaldılarsa da helal olsun artık. Yapacak bir şey yok. Ya, Epic Fight Mode. Şu an yok, o kadar iyi değil o. Ya güzel havalı duruyor da oynanış mekaniğini o kadar yavaşlatıyor ki çok rahatsız ediyor beni. O yüzden sıkıntılı. Eastblood, Doğukancığım hoş geldin. Ah, Eastblood. <laughs> İngilizce sınavında yazmıştım bir kere ve ondan sonra hiç hoş olmadı. Hoca geldi dedi bu ne? Yani tam bir avellik yaptım orada da. Yapacak bir şey yok. Küçüktük. Bu serinin Herobrine'le alakası azaldı. Abi sen de Herobrine'le alakası azaldıysa izleme. Herobrine X. Bu benim mod paketinin adı bu. Herobrine X aga. Bununla oynuyoruz. Ayrıca yani Herobrine'in kıçı kıytırık etraftaki şeylerini görmektense abi yenebiliyorsun da yani. Şu an yenmedik. Asla çağırmadık. Çünkü gerek bile duymadım. Aha. İşte. İşte. Gerçek bir şey. Merhaba. Bu arada bunlar gel normalde aşırı aşırı ölümcül ama ben buna ne yapabilirim? Bunu kullanabiliyor. Hayır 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 onu çekme sakın. Sakın. Şimdi o beni gördü. Ben bunu yakınına geldiğinde kullanabilsem. Aynen. Oha lan, bu kadar kolay mıydın cidden? Oğlum ya ben çok aşırı aşırı güçlü oldum.
Ya da daha farklı bir şey var. Teddy T R abi sen de Kick'ten yazıp duruyorsun var ya, pu- puan kasacağım diye bütün gece gördüm seni ya. Nasıl bir puan tutkusudur bu? Nasıl bir puan köpekliğidir? Neyse şimdi. Bizim yine şey sıkıntımız var değil mi? Evet. Sürekli olan zıbıdının aynısı. Seçeneklere geliyorsun, kontrollere geliyorsun, tuş atamalarına geliyorsun. Bizim şey neredeydi abi? Sü- sürükleyici uçaklar. Buradan dismount'u sol alta alalım. Ve sürekli şöyle değişmesin, bizi atmasın. Ben bunları daha güçlü diye biliyordum bu arada ya. Ya belki gerçekten biz felaket güçlü olduk ya da bunların daha büyükleri vardı bir şekilde bizleri avlayabilecek. Şu an sadece öylesine bak, baka kaldım. Ama çok güçlü bak. Şu elimizdeki şey bizi normalde soldan sağa e, fırlatabilen grappling hook tarzı bir şeydi. E, fall damage da almıyordun. E, hatta Minecraft'ın son güncellemede bir Nisan şakasında yüklediği şeyden e, çok daha iyi. Ama ben bunun atak olarak kullanılıp günün sonunda böyle üç dört kişiye sekip oradan onu alıp onu yere çakıp garip şeyler yaptığını bilmiyordum. Yani bir köyde deneriz şimdi. Öyle bir şey yok abi. O kadar zevkli ki. Bu pillager'ların yeri miydi ya? Şu tam ortada pillager'ların olduğu bir yer vardı sanki. Şu kale pillager'lara aitti. Öyle mi? Yok. Alakası yok. O zaman geçen... Aha. Aha. Az önce o zaman bize denk geldi diyeceğim. Sen abi. Seni sürebiliyor muyuz? Hey! Kardeş! Hayır. Abi bu kadar mı sevilmedim be? Şimdi geri gelip beni tutmaya çalışacaksın galiba ama ben seni öldürürüm abi. Bana pek bulaşma tamam. Aa, adam tak diye aşağı indi. Bu arada dur abi. Ben ee, şöyle yapmak istiyorum. Onun yanına yine geleceğim. Kaçarsa kaçsın abi. Ayrıca birçok şeyin nasıl kullanılacağına kadar unutmuşum. Öyle de bir sakatlığım var şu an. Neyse normal bloklar kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi ona biniliyor ama bundan daha iyi midir? Daha hızlı uçar mıyız? Daha iyi kontrol edebilir miyim? Manevraları nasıldır bilmiyorum ama yani bir canlı olduğu için e, istediğim zaman onu istediğim dar alanlara sokamayacağım. Yani bu aletimiz bizim çok daha iyi. Hep envanterimizde taşıyoruz vesaire. O yüzden güzel. Şimdi dostum sen sakin ol. Ben yanındayım. Gel bak şöyle yavaş yavaş yaklaşayım gel. Tabii benim kadar sağlam bir tane adam korkutur mu bilmiyorum ama hey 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 hey. Şşş, sakin ol dostum. Sen ne yiyorsun, ne yemek yersin? Severim. Se ben bir şey yapmadım. Zırhımın etkisi. Eşek adam. Bir şey yapma yani. Vurursan yanarsın. Çok güçlendim ben. Vallahi güçlendim. R ha ha. R L Craft'taki gibi değil bunlar dostum. R L Craft başka. R L Craft'ta senden korkarım ama şu an şuna bak. Sence korkar mıyım senden? Abi ne yapıyorsun ya? Sana bir...
Vallahi senin eşekliğin. Ben elimi sürmüyorum bak. Elimi sürmüyorum. Neyse ben senden daha fazla doğada bulurum. O yüzden de hani çok fazla uğraşmak da istemiyorum. Ben ejderha bulursam avlayacağım. Çünkü bu çok safsalak bir şey geldi bana, değil mi? Tatlı ya. Sadece içgüdüsü olarak saldırıyor ya. Kesip ne yapacağım? Nasıl alabiliyorduk onu? Önemli olan şey o. Bineceğiz ona. Ee, gidip de aha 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 aha. Bir tane daha orada ama bu ejderhanın yeri abi. Net. Bu ejderha alanı. Uçan bir ejderha falan görmemiz lazım bunun için. Aha uyuyor orada abi. Tam gösteremedim ama şöyle inelim. Biz yavaştan. Gündüz gözüyle savaşmak daha iyi olur değil mi? Gündüz gözü tabii ki çok çok daha iyi olur ama bizim ışığımız falan doğru düzgün kalmamıştı. Benim ne ışığım vardı, nelerim var? Benim bir bokum yok özetle. Gerçek anlamda hiçbir şeyim yok. Şöyle C T R L'ye basayım. Bunda da bir şeyim yok. Şurada bir tane çantam var. Şunda on üç tanecik var. Ama o kadar yani. Daha fazlası da yok. Şunu tekrar yerine alalım. Şunu da şöyle elimde bulundurayım en azından. Kalkan yerine dursun. Bizim yatak neredeydi abi? Yatağı alalım ve uyuyalım biz. Oh evet. Bu seride ne kadar fazla çanta değiştirdiğimi, bir şeyler bulmaya çalıştığımı tekrar hatırlıyorum. Ve galiba yatağım yok. Köye gidip tekrar uyuyabilirim. Onun dışında burada belki yatak vardır ama ben bakan körümdür. Yok. Vallahi yok. O zaman şöyle yapalım abi. Köye gidelim. Bir orada konaklayalım. Ondan sonra tekrardan bu ejderhayı almaya geliriz. Ya da ejderha bizi almaya gelir. Çünkü tam ona doğru sürüyorum şu an. Şuradan şöyle dönelim abi. Ya bu arada ejderhadan bir tık tırsıyorum ama bir tık. Gerçekten fazla fazla güçlüyüz yani. Öyle böyle değil. Çantayı yere koy abi. Çantayı yere koy şeyi o kadar fazla mod var ki uyuyamıyorum ben onunla. Kaç kere sordum size nasıl uyuyabiliyorum? Çantayı yere koy yazıyorsunuz bana sadece. Bu kadar yani. Sizin tutorial'ınız burada bitiyor. Çantadaki yatağı kullan. Aynen abi. Yani şey gibi ya, e, ters takla at. Bu kadar. Nasıl olduğunu öğretmeyeceğim. Yani ters takla at. Bütün olay bu. Şimdi ben şuradan geleyim abi. Burada uyulmuyor galiba. Şuradan gelelim. Güzel bahçe abi. Ama burası da galiba sadece bahçe. Aynen. Ben nereden geçebilirim abi? Şuradan geçeyim. Ben bir yatak arıyorum ya. Lütfen uyuyup kafamı koyayım artık. Merhaba. Burada da yok. Bu adamlar stokçu galiba ya. Bu adamlar tam stokçu. Elmas. Yok almayayım. Burada da uyursun artık yani. Kocaman ev yapmışsın. Burada bir alan var. Yatak herhalde üstte. Şimdi buraya geldik aynen. Yakında canavarlar mı var? Nasıl bir canavar olabilir yakında abi?
Creeper'dan falan mı bahsediyorsun? Bu arada Creeper şey bile yani. Anlamsız bir basit bir böcek benim için artık. Bu arada tekrardan dünyayı değiştirdim. Yeni modlardan dolayı başarımlar o yüzden tekrar sıfırlandı. Şimdi biz uyuyalım abi. Biz yemeğimizi de ara ara yiyelim de besinleri e, aksatmayalım. Tamam. Burada uyulur artık. Tatlı rüyalar. Mod verecek misin? Abi verdim modları zaten. Ama onun üzerine güncellemeler de yaptım. Takip edeceksin abi. Discord'da var zaten. O zaman o zaman birden fazla aslında varmış. Benim ne kadar elmasım var? on tane var. Ben alayım ya. Bir flexleyelim şunları artık. Şöyle aldım. Bir tane buradan. Bir tane çok hızlı geldi birden. Evet, mükemmel zıplayışlarım abi. Maalesef maalesef paslanılmış. O zaman ben nereye gidebilirim başka? Şöyle gideyim abi. Tam uzanmadın hadi. Hadi. Bence daha vardır senden. Evet, böyle meşaleleri koymasam daha iyi olabilirdi. Meşaleleri şöyle, ama bu sefer blok koyacağım. Sizleri şöyle bir çevireyim. Evet, ben bunu kullanmayı beceremiyorum artık. Önceden bir iyiydi, bir açıyı tutturup yapıyordum ama. Hah. Burada daha fazla yok gibi ya. Kalenin içinde belki vardır. Ama bunların kalelerinden de bir şey çıkacakmış gibi gelmiyor bana. Bu arada üç tane Iron Golem'e aynı anda saldırıp e, üçünü de öldürebilirim. Böyle bir e, özelliğim var şu an. Evet, burası bomboş abi. Daha satışa bak. Daha yeni yeni yapılmış iskeleler var. Daha satışa konulmamış abi. Neyse ben şu ejderhaya gideyim. Bir ejderhayla ölçüşelim bakalım. Neler var neler yok. Neler yapabiliyor bize abim. R L Craft olsa ejderha gördüm mü direkt koşarak uzaklaşırdım. Bakalım sen nesin? Bu ejderhaların türleri de oluyor bu arada. Bu ne ejderhası abi? Sinirlendi bile bak. Kerata. Ben bir gerildim ama yine de. Ee, benim, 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 benim. Ee, Leviathan'ı alabilirim aslında. Leviathan ölmez herhalde. Leviathan'cığım bak, seninle savaşma fırsatı şöyle. Baba, babaya yardım edeceksin. Babaya yardım edeceksin. Hadi Leviathan versus ejderha hadi. Yaparsın bence. Ejderha bu arada vuracak bir kere. Ben, ben vurayım ejderhaya, tamam. Tam Leviathan vur. Yapıştır koçum. Yapıştır koçum hadi. Hadi küçük Leviathan hadi. Oğlum Leviathan korktun mu lan? Kerata ateş edeceksin ateş. Alo. Lan kerata. Oğlum neden bu savaşmıyor? Ejderha neden bana vurmuyor? Aklımdaki deli sorular. Vuracaksın şunu abi, vuracaksın.
Ya sen sen tatlısın ha. Oğlum yanıma gelip duruyorsun. Ejderha bana vuracak her türlü bu arada. Ama ejderha neden benimle bir, bir yemek gibi oynuyor, evet. Hiç, hiç zorlamadı gibi sanki. Oğlum kerata. Oğlum yok ya. Tamam, kendi işini kendin yap abi. Kendi işini kendin yap. Ben şu uzaktan da alacağım. Ejderha. Oğlum sen ne kadar çömez bir ejderhasın lan. Oğlum atalarından utan, atalarından. Yok abi. Ne ateş ne başka bir şey. Oğlum senin fo... Tamam, Leviathan sonunda. Sonunda hadi. Hadi aslan parçası yap. Yap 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 bir daha bir daha bir daha. Hadi kerata. Oo. Melee falan da atıyor ama ejderha bebeklere saldırmıyor herhalde. Böyle vahşi doğada hayvanların küçük bebeklere doğru bir içgüdüsü oluyor ya. Onlara saldırmıyorlar onlardan. Ben böyle böyle alırım bu arada. Kolay olacak yani. Hatta kendimi şöyle şöyle çekerim. Leviathan da benimle gelir. Abi şu havada uçarken vurursun bence. Bence yaptın. Aynen. Oo. Bu şimşek atıyor. Evet. Bir, bir, bir korkutmadı değil, evet. Atağa geçtiğinde fazla vuruyormuş. Leviathan hadi saldır abim. Lütfen. Çok riske atmak istemiyorum. Gerçi at riski abi. Şöyle bir şey yapayım. Ölmeme totemi alayım. Sen bir yan yatmaya başladın abi. Gel. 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 Aynen. Bu kadar kolay aslında yani. Aslında saldırma. Saldırsaydım o kadar kolay değil de. Kar- kanka. Kardeşim. Canım oğlum. Evladım benim. Gel. Sen şimdi. Buna neden saldırmadım bilmiyorum. O da bize saldırmadı. Bir anlaşmazlık oldu abi. Ha, bunların şişelerini alıp abi. Bunlardan ekstra ee, kılıç falan yapabiliyorduk. Benim şişem ne kadar var? Veya öbür şeylerde ne kadar şişem var hiç bilmiyorum. E, şişelerim de bir, bir hayli az, evet. Ben o zaman şimdi sadece şunu yapacağım. Şuradan etlerini alacağım. Aynen. Bunlardan zırh falan da yapabiliyoruz. Bunu ben alayım. Tekrar şuraya koyayım. Alabiliyor muyum hala? Bir dokuzluk daha çıktı abi. Onu da al. Bu sefer eti çıktı. Etini alalım. Daha almadığım şey var mı? Çünkü kemiğine kadar alacağım. Sonra buradan Dragon Bone ve kalbi. Evet. Yani burada da başını falan alabiliyoruz. Ekstra. Başını aldık abi mesela. Lightning Stage üç. Mesela üçüncü seviye bir ejderhaymış bu. Abi benim zırhım çok güçlü ya. Ama yani bu ejderha zırhından daha güçlü olabileceğini düşünüyorum. Biz ejderhanın Ne bileyim, şimşek çok havalı gelse de belki de çömezdir abi. O kadar da iyi bir şey olmasını beklemeyelim yani. Biz kötü bir ejderhayla savaştık diyelim. Bence de öyle zaten. Bir tane daha ejderha bulabiliriz abi. Bir tane daha ejderha bulunabilir. Bak şurada bir tane daha mı var? Yoksa orası onun yeri miydi? Yo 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 yo, orada siyah kocaman bir ejderha var. Evet, siyah kocaman, evet. Acaba bu ne kadar ne kadar vurur? Bayağı sıkıntılı bir eleman gibi duruyor. Level beş mi o? Götten sıkmadın mı? Ben ben sıktın gibi geldi. Vallahi bir sıkış var gibi. Emin değilim. O ejderhaya bir plan yapmak lazım. Her, her ihtimale karşı. En güçlü ejder bu mu? Oo, en güçlü ejderha oysa abi bir dakika. Biz şuraya gelelim. En güçlü ejderhayı bulmuşuz. Şöyle yavaştan ben buraya durayım. Şimdi aa, Bucket of Baby Leviathan'ı alacağız zaten. Leviathan'lar önemli. Onun dışında sizi şöyle atayım, şu bloklar gelmesin. Chemical X'ler var. Onlarla beraber bir şeyler yapacağız ama şimdi bizim ejderhayı öldürmemiz lazım. Level beş madende çıkıyor olması imkanı yok. Madendekini nasıl bulabiliriz? Hobbit'teki gibi kocaman e, şeyler olacak değil mi? Kocaman zindan olacak, her yer altın olacak. Orada altınlarını korumaya çalışan bir ejderha olacak. Aslında havalı olabilir. Bak bak bak, bizi hissetti üç beş. Ama nasıl şey yapacağım abi? Nasıl e, bulacağım onu? Bulmanın bir yolunu söyleyin. Oradan yardırabiliriz direkt. Pam pa pam pa pam ta tam. Ejderha yok abi. Galiba yok. Galiba hiç bilen yok. Neyse o zaman abi dalalım bakalım. Bu nasılmış? Ama arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Tam saatimiz geldi. Kick'e kaçıyoruz arkadaşlar. Ee, Kick'ten devam edeceğiz. Ejderhayı Kick'te keseceğiz. Sonra Chemical X'lerimiz de var. Chemical X'ler devam edecek o şekilde. Bam bum babam bam bum. Hadi arkadaşlar ben hemen kapatıyorum. Yayın kapanacak. on saniye sonra Kick'teyiz. Ee, böyle de bir olay. Hemen geleceğim. Bay bay.